Ne bir balıkçı meyhanesinde, ne de lüks bir salonda, bütün ayrı sevdalıların yüreğinde, göz göz, yürek yürek yeni yıla gireceğim. Sensiz olduğum için de seni dileyeceğim. Ve saat 12'de yine sensiz duracak bütün saatler. Elimin altında mektupların, yanaklarımda bir dolu gözyaşı olacak. Anılarımızın en güzelini anımsayarak karanlık gecede yanıma alacağım. Titrek iki çizgi gibi kollarımla açık penceremden sana uzanacağım ve anlatacağım yeni yıla seni. Kömür saçlarına benzer geceye bir nefes vereceğim. Taşarcasına evlere sevgi dolacak. Ve ben bütün sensizliğime inat, yalnız olmayacağım o gece. Elimin altında mektupların, yanaklarımda bir dolu gözyaşı olacak.